Günaydın efendim, günaydın. Bugün aydın yok. Bugün yalın var size. Of, bütün robot süpürgeleri çalıştırdım. Bugün onlar süpürüp silsinler. Hadi doğru lan da sefer sanırım. Elimi yüzümü iyice yapmışım, almışım, saçımı yapmışım. Bugün bir nişan provası bizi bekliyor. Evet, birazdan makyaj yapılacak, saç yapılacak, eşarp yapılacak. Nişanlık giyilecek, damatlık giyilecek. Fotoğraf çekimine gideceğiz, dış çekime. Nişan günüyle aynı güne bir arada sokmayı istemiyorum. Çünkü peş peşe koşturuyorsun, terlemen içinde kalıyorsun. Böyle sakin sakin bugünden onu halledelim dedik. Şimdi ekibi bekliyoruz.